Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben size şimdi e, bir programı e, kayıt alma programını nasıl alacağımızı ben size onu göstereceğim. Bir Gmail adresiniz olacak ve Gmail adresimizde geldiği zaman Google Formlar var. Bu Google Form'u açıyoruz. Buradan bir boş form yaratabiliyoruz. Şurada gördüğünüz yerlerde e, hazır olan şablon formlar var. Mesela şuradan etkinlik formunu biz kendi halimize veya sıfırdan bir form da yaratabilirsiniz. Buradan başlık ekleyebilirsiniz. Var olan bir formu da kullanabiliriz. Şimdi bu form üzerinden e, bazı değişiklikler yapacağım. İşte açıldı form. Burada başlığını değiştiriyorum. Buraya diyorum ki spor bilgi sistemi kayıt formu. Şuradaki süreleri değiştirebilirim. Bunları şey olarak kullanabilirim. Şuradakini bakın üstüne tıkladığınız zaman e, bunları yapacağız. Şuraya diyorum ki adınız ve adınız ve soyadınız. Bize lazım olan bunlar var. Şuradan kısa mı olacak, uzun paragraf, paragraf mı olacak, çoktan seçme olacak. Ben kısa paragraf diyorum. Adı çok kısa bir paragrafla yazabilir. Sonra burada şurada A artı işaretine ekliyorum. Aynı şey, bunun gibi aynı olan şey gene açılıyor bize. Bize adımız lazımdı. Sonra T C numaranız. Bunu ekliyorum. Buradan da bunu kısa bir yanıt olarak ekliyorum. Burada şöyle bir şey var. Bakın şurada gerekli veya gerekli olmayan var. Şunu şu şekilde yaparsanız insanlar bunu doldurmak zorunda olur. Doldurmadığı zaman burayı geçemez. Ama bunu şu pasif durum alırsanız doldurmadan da geçebilir. Biz bunların hepsini dolu olarak alıyoruz. Sonra bize o kişinin neyi lazım? Doğum tarihi. Doğum tarihini yazınız diyorum buraya. Sonra geldim burada tekrar kısa yanıt yapıyorum. Tekrar ekliyorum buradan. Ne lazımdı bize? Cep telefon numarası lazımdı bize. Cep telefon numarasını da istiyoruz buradan. Buna da gerek yok. Bakın şurada birçok şey seçim. Tarih, saat, onay kutusu, ölçek, kısa yanıt gibi birçok şeyi e, seçebiliyoruz. Bunun içinde bunları e, seçmek lazım. Bize e-postası lazım. Bize e-posta lazım. Şunlara gerek yok. Buradan siliyorum. Buna gerek yok. Bunu siliyorum. Buna gerek yok. Bunu siliyorum. Buradan da şöyle bir şey yapabiliriz. Etkinliğe e, etkinliğe e, girişi kabul ediyorum deriz. Buradan evet veya hayır bir onay kutusu getiririz. Bakın sonra bunların hepsi gerekli olacak, gerekli olacak, gerekli olacak ve gerekli olacak. Buradan şöyle yapabilirsiniz. Ee, bunu e, şurada bir başlık var bakın. Bu başlığa da e, diyeceğiz ki atıyorum işte atletizm atletizm spor bilgi sistemi kayıt diyorum. Buraya bir başlık ekliyorum. Sonra buraya başlık ekliyorum. Şurada biliyorsunuz şeyler var. Bakın şuradan şu temaları değiştirebilirim. Oynayabilirim. Renkleri, temaları, içerikleri değiştirebilirim buradan. Bunlar size kalmış bir şey. Ee, şuradan formumun nasıl olduğuyla alakalı bir e, görüntü oluşturabilirim. Ona bakabilirim. Ee, şunlardan şöyle bakın burada katılımcı bağlantısı var. Onu kopyalayacağız. Ben şuradan yayınlama demek zorundayım eğer. Ben bunu yayınla dersem bakın şuradan bana bir kod verecek. Buradan yönet diyorum bakın. Şimdi açılan içerisinde buraya bir başlık verebiliriz. Düzenleyici bu formu kısıtlanmış derseniz ama bağlantıya sahip herkes düzeni bunu kısıtlanmış olarak alıyoruz. Buraya bağlantıya sahip olan herkes girebilir ve bunu cevaplayabilir olarak diye düzeltiyoruz. Sonrasında burada diyorum ki yayınla diyorum. Şimdi formum yayınlandı. Bakın şurada yayınlandı diye var. Kopyasını oluştur. Bunların içerisinde birçok şey oynayabiliriz. Buradan geldik şimdi yayınla dedik. Şuradan katılımcı bağlantısını kopyala diyorum. Şuradan kısa U R L var bak. Bunu işaretlersek U R L kısalmış olacak. Şuradan kopyala diyorum. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi biz bunu farklı alanların içerisinde kullanmak istiyoruz. Buraya geldik. Kıs küçük olarak bitly yazıyorum. Bakın şu kısaltılmış bir bize link yaratacak. Şuradan geliyorum buna. Üye olmanız gerekiyor. Bir kayıt olmanız gerekiyor buna. Ben birçok yerde kayıt olmuşum. Birçok linklerim var burada yapılan. Şuradan geldim link. Bakın şurada daha önceki kayıtlarım var. Şuraya geliyorum. Yapıştırdım. Veya şuradan create link diyorum. Çok özür. Ee, create link dedim. Buraya yapıştırdım. Şuraya diyorum ki atletizm spor bilgi sistemi kayıt formu dedik. Buraya geldi zaten. Atletizm diye de ekleyebiliriz onu. Şimdi buradan şunu yapıyorum. Create link diyorum şuradan.
Bakın bana kısa bir kod getirdi şuraya. Şu bizim copy link diyorum. Bunu bir yerde saklamanız gerekiyor. Yani bunu gelip sistem içerisinde al alabilirsiniz. Bunu bir yerde e, saklamanız gerekiyor. Şimdi ben size buradan bir şey daha göstereceğim. Bu kodu aldım. Bunu herhangi bir, bakın şuradan direkt WhatsApp'ınızdan, Facebook'unuzdan direkt buradan da paylaşabiliyorsunuz. İşte LinkedIn'ler, bir sürü messenger'lar. E, buradan bunu da paylaşabiliyorsunuz. Ben size önemli bir şey daha burada göstermek istiyorum. Şuradan geldim. Katılımcının bağlantısını kısa U R L olarak kopladım, kop-, kopyaladım. Şuraya geldim. Ee, şuraya geldim. Şuradan create Q R code diye bir şey var bakın. Şuradan create code diyorum. Buraya ekliyorum bunu. Tekrar şuraya geldim. Spor bilgi sistemi formu geldi. Şuradan design your code diyorum. Kodun nasıl olacağıyla alakalı orada şekillerini yapabiliyorsun. Şuradan tekrar create code dedim. Tekrar bunu verdim. Tekrar buradan bu geldi bize. Ee, burada şimdi çok özür. Ee, abrogate dediği şey bizden para istiyor. Ben bir tane daha evvelinde yapmıştım. Günlük bir tane yapma hakkı vermiş. Ben size oradan şunu göstereyim. Ee, burada e, ben bir tane e, link oluşturmuştum. O zaman ona dönelim tekrar. Ben size onu göstereyim burada. Ee, onun üzerinden giriş e, nasıl olduğu ile alakalı. İşte create code dediğiniz zamanki süreçte de bakın şuradan kod diyorsun. Yapıştırıyorsun. Geldi burada. İşte abrogate deyip e, bizde fonksiyon. Burada birçok şey e, yapabilirsiniz. Geldiniz buraya. Create Q R code diye bir şey eklediğiniz zaman mesela şurada Q R kod oluşturacak. Eğer size bunu vermemişse ben şu programı daha çok seviyorum. Bu güzel. Mesela internet sitesi, P D F bilmem bir sürü şeyler var. Bunların her birini girerek size işte Wi-Fi, bir yerde Wi-Fi vereceksiniz, onun kodunu oluşturuyorsunuz. Instagram, sosyal medyaların kodunu oluşturuyorsunuz. Ama ben şunu çok seviyorum. Şu Create e, Generator dediği şeyi çok seviyorum. Buradan işte U R L dedik. Şuraya U R L'nin olduğu yere kodumuzu yapıyoruz. Buradaki aşamada e, onu da e, göstermiş olayım size. Sign up girmemizi istiyor programa. Ben şuradan yapayım tekrar size gelip. Birini kullanabiliriz ücretsiz bir şekilde. Şuradan bağlantı, e, Wi-Fi menü uygulamalar, internet sitesi, e, P D F bağlantıların listesi.
Yani size buradan e, birçok şey verebiliyor. Şuraya yapıştırdım kodumu. Q R kodun adı işte spor faaliyetleri birimi olsun. Buradan gidiyorum. Buradan kodunu tasarlayabilirsin. Çevresini, desenini yapıyorsun. Buradan Q R kodu oluştur dedim. Bakın bana bir tane buradan şu Q R kodu verdi. Bu Q R kodu şuradaki sistem içerisinde kaydolmanız gerekiyor. Kaydolduğunuzda size immeyi veriyor. Veya bunu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak bunları verebilirsiniz. Bunu Q R kod olarak da bir yerde kullanabilirsiniz. Yani burada birçok alternatif var. Q R kod jeneratör var. Bunları oluşturacak işte başka Monkey'nin var, Adobe'nin var, Canva'nın var. Ben size bir tane daha şuradan göstereyim. Şuraya ne yaptık? Kodumuzu ekledik. Bu da farklı bir şey. Generator nokta com diye. Ee, şuradan diyorum ki e, hemen kodumu oluşturdu benim zaten, şurada görüyorsunuz. Bizden giriş istiyor. Google'la devam et diyorum şuradan. Açılmış bir sayfam içerisinde. Şuradan bir Google hesabım üzerinden devam ediyorum. Ben bir giriş yapayım size. Bunu da buradan görmüş olun. Buradan e, boş olanı ha, e, yapıyoruz şuradan. Bakın şuradan farklı bir kodlar seçebiliyorsunuz. İşte açıyorum bir YouTube veriyorsanız onun ekranı. Farklı bir Q R kodu, neşeli bir Q R kodu seçebilirsiniz. Buradan biz genelini seçiyoruz buradan. Save diyoruz bunu. Bakın şuradan download diyorum. Kodumu bilgisayarımda boş bir yere kaydedebiliyorum. Böyle bir kod oluşturarak da e, siz e, yapmış olduğunuz, e, oluşturmuş olduğunuz bunu görebilirsiniz. Burada şimdi çok farklı bir şey anlatmak istiyorum size. Şurada yanıtlar var. Şu an hiç yanıt girilmediği için şuradan e tablolara bağla dediğin zaman, şuradan da oluştur dediğin zaman size bakın şöyle bir şey gelecek burada. Kim ne girmiş, adını, T C numarası hepsi giriyor. Böyle çok güzel bir formu sizin önünüze getirmiş oluyor. Hatta şöyle yapalım buradan. Ee, ön izleme yapalım. İşte yazalım buraya. Bilal Yavaş. İşte T C numaramız yazdık. Ee, böyle bir şey. Doğum tarihimiz yazdık. on iki e, on e, iki bin yirmi beş yazdık. Cep telefonumuz beş yüz işte küsürlü bir şeylerle yazdık bunu. Etkinliğini gönder dedim.
Şimdi bunu e, bu deneme olduğu için bak zorunlu alanlar içerisine e, belirtir diyor burada. Şu kırmızı işaretler zorunlu olarak girilmesi gereken alanlar. E, şimdi bunun içerisine geldim. Tekrar buradan baktım yanıtlara. Yanıtlara baktım. Buradan e, siz bu e, yanıt üzerinden e, girdiğiniz zamanki süreç içerisinde e, bunu yapabilirsiniz. Şöyle yapalım bunu. E, bunu girdik. Form zaten bize başka bir sayfa üzerinden açılacak. Ben size en azından bunun nasıl olacağıyla alakalı görüş göstermek istiyorum. Doğum tarihimiz dedik yirmi yedi on iki bin yirmi beş dedik. Cep telefonu işte beş yüz yirmi dört yüz yirmi üç gibi girdik. Şuradan evet dedik. Buradan da gönder dedim. Şimdi bakın formum gitti. Yanıtını düzenleme de veriyor size. Bunları düzenleyebilirsiniz. Geldim buraya şimdi. Bakın bir tane yanıt gözüktü. E-tablolara bağla diyorum. Buradan bakın gördüğünüz gibi ne zaman girdiğine de adı soyadı, T C numarası, doğum tarihi, e, buradaki etkinliği var. Zaten bize şu dört tanesi lazım. Bunu binlerce oluşturabiliriz bunu. Dört farklı etkinlikler için farklı formlar oluşturabiliriz. Bu formu oluşturduğum zaman buna şuradan geliyoruz. Bakın dosya bölümü, e, bölümünden de. Şuradan indir diyoruz. Microsoft Excel, P D F ayrılmış hepsiyle beraber bunu bilgisayarınıza indirdiğiniz zaman e, buradan tek tek de e, kayıt alabilirsiniz. Kayıt almanız da mümkün. E, yetişemediğiniz etkinlikler varsa bu etkinlikler içinde siz de e, bir e, Google formu oluşturup farklı Google formlar oluşturabilirsiniz. E, ben size kolaylıklar diliyorum.